Bugün Göktuğ'yla beraber neredeyiz?
Burada. Ama hiç bana buraya girebilirim.
Evet. Hadi çık bakalım, bir poz ver. Hayır, çıkarmadan.
Zaten pis diye mi?
Evet evet evet, hadi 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 hadi. Evet, böyle bir yer. Üf.
Biri ittirip beni sallayabilir mi?
Burada sallanman için değil. Burası oyun parkı değil, fotoğraf çekilme yeri. Oo. <laughs>
Baba, baba,
Yatış. Hadi gel diğer yerlere bakalım şimdi. Hadi gel diğer yerlere bakalım.
hayır. Dur daha buradayız.
Daha top havuzunda mı oynayacaksın? Aa, burada yumurtalar var. Burada yumurtalar var Göktuğ.
Hadi bir daha oynayalım.
Sen de mi yumurtasın? Buranın içine giriyorsun sen de. Bir yumurta da Göktuğ oluyor. Evet arkadaşlar. Bir yumurta, iki yumurta, üç yumurta. Aa Göktuğ. Ne yapıyorsun burada?
Çocuklar buraya değil gidiyoruz.
Dikkat et, kapağı kapanmasın ha.
Kapandı.
Evet, başka neresi var?
Aa, uzaylı.
Gel. Gel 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 gel. Diğer yerlere de bakalım. Göktuğ burada da var, burada da. Evet, uzaylı ve Göktuğ. Göktuğ zaten uzaylılara ayrı bir zaafı var. Çok seviyor. Ay dikkat et ha. Oo. Evet, burada da böyle çok güzel bir yer var. Yine aynı şekilde.
Altı.
Oo Göktuğ. Otur bakalım.
Altı.
Hayır hayır, yapma öyle, otur sadece içine. Bir otur oraya, gel. Gel gel.
Vay be.
Vay be. Aa. Ama bir dur içinde, hiç durmuyorsun.
Hayır, hayır.
Dur bakayım içinde.
Yok ya. Ben de
Oo. Ne var burada? Bakalım bir gel, bir içine, göremedim ben. Oo, her taraf Göktuğ.
Babam. Bak. Ah.
Aa, orada daha yerler varmış.
Ya.
Evet.
En sevdiğim oyun yerim.
Evet, burada böyle de varmış. Daha burada da var Göktuğ.
En sevdiğim oyun yerim.
Öpücüklü salıncak var.
Ah! Baba,
Aa.
canım öyle. Üstüne çıkmalıyım hemen.
Çıkamıyor musun?
Baba.
Burada ne var? Burada tablo oluyorsun sanırım. Hem burada koltukta oturuyorsun.
Baba, baba, bak neredeyim ben?
Aa Göktuğ.
Burada çekiliyoruz.
Evet, buraların hepsinde fotoğraflar çekileceğiz şimdi. Bak şu ışıklı yerlere geç. Geç bakın buranın içine.
Sana, aa, bir de sarıncak.
Evet, öpücük salıncağı da var burada.
Bir ama oturulmuyor.
Evet, birazdan amca gelecek, oturtacak seni.
Oturmuyor çok çok.
Oo, ışık. Oo. Göktuğ burası ne? Burada neler var böyle?
Ben cansın. Ben donatım.
Evet, Göktuğ donat olmuş arkadaşlar. Göktuğ donatın içinde. Ve burada da bir sürü donat var.
Ay. Bana şeker ver.
Evet, burada şeker var.
Bana şeker ver. Bana sandviç.
Göktuğ. Göktuğ bak burada ne var?
Vay be.
Balık var.
Vay be.
Burada balık var.
Bu balık mı?
Evet.
Balığın yüzü nerede? Yüzü yok ki bunun.
Aa, deniz kızıymış. Aa, bu ne?
Kafes.
Göktuğ. Göktuğ gel kafese gir.
Göktuğ gel kafese gir.
Hadi gir kafese. Kapısını kapatın Göktuğ'un.
Kapanıyor değil mi?
Evet. Evet ve Göktuğ kafeste.
Ya. Ya.
Evet, nasıl çıkacaksın buradan?
Kuş oldu. Hadi çıkmaya çalış. Nasıl olur sence? Nasıl çıkabilirsin buradan?
Evet, her tarafta da Göktuğ var. Bir sürü
Yardım
<laughs>
Göktuğ var burada.
edin ya ben burada.
Aa, orada da varmış. Bak bunu yukarı kaldıracağım. Ben sana ipucu vereceğim.
Tamam tamam.
Hadi bakalım başarabilecek mi?
Bunu şimdi
Çıkabilecek mi oradan? Hayır, çok yukarıya kaldırdın.
çok yukarı kaldırdım. Biraz böyle ortalarda dursun.
Tam ortasına getirmen lazım. Evet, şimdi çekmen lazım.
Ha şimdi çek. Bu tarafa doğru çek Göktuğ. Ben söylemedim tamam mı? Bu tarafa doğru çek. Bunu. Ha çek çek çek.
Hayır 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 ya, kurtuldu ya, kurtuldu ya.
Ben söylemedim sana bunu.
Aa Göktuğ burada ne var? Mısır var. Popcorn.
Patlamış mısın?
Patlamış mısırın yanında Göktuğ.
Ha, şeker.
Göktuğ, çikolata adam var burada.
Bir yanıma gelsene. Yanıma dedim onu.
Evet, çok güzel fotoğraf çekilme yerleri var.
Ben de bilmiyorum.
Bakalım neredeler şimdi? Hop, buradalar.
Ama bunu durabilecek mi ya?
<laughs>
Tutun ama sıkı tutun.
Sıkı tutunman lazım Göktuğ.
Tamam.
Hadi beni sallasana.
Öpücük salıncaklarındalar.
Fazla hareket etme.
<laughs> Çok dikkat etmen lazım.
Tamam. Hareket etme. Hareket edersen.
Hareket edersen düşersin.
İnebilir miyiz?
İyi.
Acaba bu tarafta başka neler var daha? Göktuğ.
Ben bir şey biliyorum. Hadi derin.
Burada ne var?
Ben bu oyuncağını... Anne!
Burada böyle bir köşe.
Bakın ben buradayım.
Evet.
Dedim.
Gel şimdi. Gel. Aa, kiraz var burada.
Dedim mi?
Burada satranç var. Burada kiraz var ve burada evet, neon bir şeyler.
Ördeğin kafasına binecek mi?
Ben bindim.
Buna ne zaman bindin?
Hayır, ona binmedin, gel ördeğin kafasına binecek misin? Kafasına mı biniliyor?
Arkasına bin.
Oraya bindim oraya.
He, o fotoğraf çekilirken.
Neyse bir şey diyeceğim.
Göktuğ bu tarafta daha başka şeyler de var.
Çeksene beni anne.
Çık oradan. Çık. Poz ver.
<laughs> Tablo mu bu ya? Bu gerçek mi tablo mu acaba? Aa,
Bence gerçek değil o ya.
sanki tablo resim gibi.
Ha, hareket ediyor resim.
<laughs> Hareket ediyor ya. Hareket ediyor.
Beni sohbete götürdü.
Bu taraftakilere bakmadın Göktuğ. Burada da bir sürü şey var.
Burada da çok var.
Aa, pizza, pizza, yummy. Çok seviyorum.
Evet, orada o evet, sucuklu pizza var, kiraz var.
Sucuklu pizza gördüm ben.
Pizza.
Evet. Kiraz da var.
Şuraya çık.
<laughs>
Ama bunda sallama, bu sallanacak bir yer. Bu sallanacak bir yer değil.
Ne mesela?
Hadi gel pizzaya geçelim şimdi, pizzaya bakalım.
Aslı mı?
Oo, burası daha karanlık bir yer. Evet, burada pizzamız var.
Pizza.
Aa, böyle Cyberpunk olur. Al çocuğunu.
Pizza da.
<laughs>
Pizza da mı buranın?
Pizzada nasıl geziyorsunuz siz? Bu nasıl bir gezme şekli?
Pizza. Ya.
Buna çıkılmıyor.
Evet, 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 evet.
Yedim pizzamı. Şimdi yedim. Şimdi ananas.
Ananas. Ha, otur oraya.
Şimdi ananasın içine otur. Otur ananasın içine.
Ananas. Ananas.
Otur, otur.
Bütün ananası yedim.
Aa Göktuğ, burada ne var?
Gel yemek yedireceğim sana.
Aa, kocaman şey, yemek ya hadi. Onunla yenilir mi?
Aç ağzını.
<laughs> Hayır, hayır, yiyebilecek mi?
Aç ağzını. Ama ağzını yedim. Çorba geliyor.
Dedim ben bunu çok
Hayır.
İçtin mi?
sevdim.
Aa Göktuğ, şezlong var deniz kenarında gibi.
Oy. Ay. En sevdiğim Sinem dedim. Sinem Gördüğüm yere sonunda ulaştım. Köpek balıklar.
<laughs> Hay Allah'ım.
Hep bunu yuva izliyorum.
Evet, köpek balıkları var. Burada ne var? Selfie Park Airlines. Evet, burada da çok güzel bir yer var. Evet, burada yine çok güzel yerler var. Göktuğ nerede acaba şu anda? Bir yerde evet yemek yiyor sanırım. Evet, kaşıkla karıştırıyor.
Almaya çalışıyorum. Görmüyor musun? Şunu
Evet. Göktuğ eğleniyor muyuz?
eğleniyoruz. İçinden bir donat alacağım.
Hayır.
Annem görmüyor zaten.
Hayır.
Annemden gizli bir donat yiyeceğim.
Ha.
Hayır, yenmez, ağzına değdirme onu.
Yenmez onlar.
Şimdi annemin adamıyım.
Şimdi nereye gideceğiz? Burada uçak var Göktuğ. Burada uçak var. Nereyi?
Hadi uçağa biniyoruz. Hadi hangi koltuğa binelim? Hadi uçakla gidiyoruz şimdi.
Şuraya.
Amca hadi hadi, amca biniyor, hadi sen de bin.
Ben buraya oturacağım.
Hadi. Evet, nereye gidiyorsunuz peki şimdi?
Anne sen de otur, baba sen de otur hadi.
Ben oturamam şimdi.
Sen otur anne.
Nereye gidiyorsunuz onu söyleyin.
Göktuğ sen nereye gidiyorsun?
Biz Antalya.
Antalya.
Antalya. <laughs> Yolculuk Antalya'ya.
Vay be.
Antalya'ya ne zaman gitmişim? <laughs>
Vay be diyor. Gel, gel oğlum gel.
Kelepçe mi? Yakalanmış bir Göktuğ var burada.
Evet, burada da Göktuğ gel buraya otur gel. Göktuğ gel buraya otur. Gel.
Çok merak.
Gel otur buraya. Otur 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 otur.
Ben burada ben sevmiyorum ben bunu.
Patron. Otur bir otur.
Karleon'un odası.
<laughs> Oo, burada da toplar var. O şey neon ışık veriyor herhalde ama ışığı mı sönmüş? Demek ki böyle.
Göktuğ bir sürü top var burada.
Niye bunu?
Diğer toplar düşmüş. Hayır, topları elleme. Burada da çok güzel renkler var. Rengarenk var burada da. Hayır.
Ama ben buldum. Dur.
Ne oldu? Satranç var.
Dur.
Evet, burada da satranç oluyorsun.
Hadi oynayalım.
Bu kalkmıyormuş yerinden ya.
<laughs>
Hadi.
Çivilemişler bunları yere.
Hayır.
O zaman görüşürüz.
Evet. Hadi oynayalım.